Sermaye piyasaları hareketli bir yıl geçiriyor. on bir ayda otuz üç şirket hisselerini halka arz etti.
Şirketler sermaye piyasalarını kullanarak yatırımlarının finansmanında halka arzı kullanmış olmaları bizim için çok önemli bir konu. seksen altı milyar son iki yılda toplanan kaynak önemli bir rakam. Dolayısıyla reel sektöre böyle bir kaynağı sermaye piyasalarından aktarılmış oldu.
Sermaye piyasalarında yatırımcı sayısı üç milyonu geçti. Yatırımcıların iki milyon sekiz yüz bini gerçek kişilerden oluşuyor. Sermaye dünyasındaki bu gelişmeler altıncı Sermaye Piyasaları Kongresi'nde ele alınacak.
İşlediğimiz konular da özellikle dijitalleşme, sürdürülebilirlik, sermaye piyasaları nereye gidiyor, bunları konuşacağız, bunları tartışacağız. Profesyonellerin de, öğrencilerin de, bütün vatandaşlarımızın faydalanabileceğini düşünüyorum.
Kongrenin teması finansın ötesi dünyanın geleceğine yatırım. Zirveye katılım için internet üzerinden ücretsiz kayıtlar devam ediyor.